Merhabalar, Time Güzel Sanatlar'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, zorlu süreçlerden geçiyoruz hepimiz. Ee, bu süreçleri biraz daha kolay atlatabilmek için. Hepimiz evlerimizdeyiz fakat e, çocuklarımızla neler yapabiliriz diye düşündük bu süreçte. Çünkü birbirimizden ayrıyız. Biliyorsunuz drama dersleri de online ya da e, video şeklinde yürümüyor. Yani ben yürütemiyorum ve bunu doğru bulmuyorum. E, birbirimizi daha çok aynı ortamda beraber grupça bulunup hissederek bir çalışma yapmanın daha verimli olacağına inanıyorum. E, bu yüzden de sizinle e, iletişimimizi koparmamak adına e, güzel etkinlikler planladık. Bu etkinlikleri evinizde yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler diliyorum. İlk olarak ben size e, bir kitap önerisinde bulunacağım. Bu kitabımız Nokta. Ee, belki bazılarınız biliyordur, evlerinizde de olabilir bu kitap. Çünkü yediden yetmişe herkesin okuyabileceği, herkese bir şeyler öğreten e, çok güzel bir kitap. Daha çok okul öncesi grubu kullanıyorum ama e, ben tamamen hani bu kitabın okul öncesine ait bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Bu kitap herkes içindir. E, arkasında çok güzel bir söz var. Sizinle hemen onu paylaşmak istiyorum. Bir nokta yap bakalım seni nereye götürecek diyor. Kocaman bir nokta var kitabın kapağında. Bu da Vaşti. Vaşti'nin bir noktayla başlayan hikayesini anlatıyor bu kitap. Peter Reynolds tarafından yazılmış. Altın Kitaplar yayınlarından çıkmış. E, kitaba ulaşmak isteyen herkes internetten ya da herhangi bir kitap evinden de çok kolaylıkla ulaşabilir. Her yerde olan, bulunabilecek bir kitap. Resim dersi sona ermişti. Ama Vaşti sanki oturduğu, oturduğu yere yapışmış gibi kalkmıyordu. Önündeki kağıt bomboş öylece bakıyordu. Vaşti'nin öğretmeni eğilip boş kağıda baktı. Aa, kar fırtınası, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Vaşti, çok komik ama ben resim yapamıyorum, dedi. Sizce Vaşti resim yapamamasına rağmen ve öğretmeni bunu görmesine rağmen neden kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı yapmış gibi düşünerek e, ona bu cümleyi söyledi? Sizce bu cümleyi söylemesindeki esas amaç ne olabilir? Öğretmeni Vaşti'nin hiç resim yapmadığını gördü ama ona dedi ki, aa, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Sizce bunu neden söylemiş olabilir? Bir düşünün bakalım. Bu da size ilk düşünce sorusu olsun. Öğretmeni gülümsedi. Bir nokta yap bakalım o seni nereye götürecek dedi. Vaşti boya kalemlerini eline aldı, öfkeli bir şekilde boş kağıdın ortasına bir nokta yaptı. İşte dedi öğretmenine.
Öğretmeni kağıdı eline aldı. Hmm, dikkatlice inceledi. Hmm, diye mırıldandı. Ardından kağıdı Vaşti'ye geri uzattı. Şimdi bunu imzala dedi. Sizce öğretmeni nokta yapan Vaşti'ye kağıdı neden imzalatıyor olabilir? Düşünün. Fikirlerinizi paylaşın. Vaşti bir süre düşündü. Pekala resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim dedi. İmzasını attı. Ertesi hafta resim dersinde Vaşti'yi bir sürpriz bekliyordu. Öğretmen masasının arkasındaki duvara bir resim asılmıştı. Vaşti'nin çizmiş olduğu minik nokta onun noktası. Kenarları oymalı yaldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. Hmm, bundan daha güzel bir nokta yapabilirim dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sulu boya kutusunu açıp çalışmaya başladı. Vaşti boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta, yeşil nokta, kırmızı nokta, mavi nokta. Mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta elde edebileceğini keşfetti. Vaşti renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Vaşti dedi ki minik noktalar yapabiliyorsam büyük noktalar da yapabilirim. Kalın bir fırça kullanarak büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar yaptı. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak da kocaman bir nokta yaptı. Ve birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Vaşti'nin çizmiş olduğu noktalar sergilendi. O sırada Vaşti küçük bir erkek çocuğunun kendisine baktığını fark etti. Çocuk, "Sen gerçekten iyi bir ressamsın. Keşke ben de senin gibi resim yapabilseydim," dedi. Vaşti, "Tabii yapabilirsin," diye cevap verdi. Ben mi? Ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum. Sizce Vaşti neden ona yapabilirsin dedi? Çocuk kendine neden inanmıyordu? Vaşti onun yapabileceğine neden inanıyordu? Bu soruları cevaplayabilirsiniz. Vaşti gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. Çiz bakalım dedi. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu. Vaşti çocuğun çizdiği eğri büğrü çizgiye baktı ve "Lütfen bunu imzala" dedi. Vaşti eğri büğrü çizgiye baktı ama onu e, hiçbir şekilde iyi, kötü, çirkin diye hiçbir şey söylemedi. Ona dedi ki sadece kağıdı imzala. Sizce Vaşti neden bunu yapmış olabilir? Bunu da düşünebilirsiniz.
Evet, kitabımız burada sona erdi. Sizce e, bir nokta sanat eseri olabilir mi? Sanat eseri neye denir? E, her yaptığımız resim sanat eseri midir? Ya da her yaptığımız heykel ya da her yaptığımız çalışma sanat eseri olur mu? E, bunu ailenizle tartışabilirsiniz. Bir şeyin sanat eseri olması için neye gereksinimi vardır? Nedir o e, sanat eserine biz, aa bu bir sanat eseri diyoruz? E, bunları ailenizle düşünüp cevaplandırabilirsiniz. Bununla ilgili birkaç etkinlik e, önereceğim size. Evdeki herkes kendi önüne iki adet, iki adet beyaz A dört sayfası alsın. Şimdi ben buradan göstereceğim. Evdeki herkesin önünde iki tane beyaz boş A dört kağıtları var. Olsun yani, <laughs> koyun. Herkes, evdeki herkes birbirinden uzakta yapacak bu çalışmayı. Yani kimse kimsenin yaptığı çalışmayı görmeyecek. Birine kendinize göre bir sanat eseri çizin. Bu sizin sanat eseriniz olsun. Diğer kağıda ise size göre sanat eseri niteliği taşımayan bir çizim yapın. Herkes, evdeki herkes çizimlerini bitirdikten sonra masanın etrafında toplanın. Bütün herkes çizdikleri resimleri karıştırsın. Karışık olarak ortaya koyun. Bütün resimleri ortaya koyun karışık olarak. Kendi resminizin dışında ailenizin, evdekilerin diğer yaptığı resimleri yorumlar yapın. Şu şekilde yapabilirsiniz. Ben bu resmi kime ait olduğunu bilmiyorsunuz. Anneniz, babanız ya da evinizdeki herhangi biri olabilir. Bu resmin bir sanat eseri olduğunu düşünüyorum çünkü ile başlayan bir cümle kurarak neden o şeyin sanat eseri olduğunu, neden olmadığını yorumlayarak paylaşabilirsiniz. Aynı şekilde farklı bir resim içinde bunun bir sanat eseri olduğunu düşünmüyorum çünkü ile başlayan bir cümleyle neden o şeyin sanat eseri olmadığını yorumlayabilirsiniz. Ardından e, fikirlerinizi paylaştıktan sonra kendi yaptığınız eserler hakkında yorum yapabilirsiniz. Ben bunu bir sanat eseri olarak düşündüm çünkü diye yorumunuzu yapıp ben çizdiğim bu e, şekli bir sanat eseri olarak düşünmedim çünkü ile başlayan cümlelerle o şeyi sanat eseri yapan nedir ne değildir'i ailenizle beraber konuşup böyle bir etkinlik yapabilirsiniz. Bu da size ufak bir öneri olsun. Ee, şimdi oyuna geçeyim. Bir oyun önerisinde de bulunayım. Bunun için önce evinizde bulunan bir kutu olabilir. İlla yani benim evimde böyle bir kutu vardı. Ben bunu kullandım fakat illa böyle bir kutuya da ihtiyaç yok. Yani bir kap olabilir. Hiçbir şey bulamıyorsunuz. Evinizdeki bir tencere bile olabilir. Önemli olan derinliği olan bir kap. Sonra küçük ufak post-it kağıtlarına ihtiyacınız var. Benim evimde post-it kağıtları <laughs> kalmamış. Ben ufak A dördü parçalara böldüm ve küçük böyle minik hale getirdim. Bunları kullanacağım sizler için.
Bu e, oyun önerisinde de herkes, e, herkese böyle küçük beşer tane post-it dağıtın. Bu post-itlere farklı konularda, işte mutfak malzemeleri olabilir, doğa olabilir, e, kıyafetler olabilir, e, yediğimiz yiyecekler olur, doğa hayvanları olur, deniz canlıları olur, hiç fark etmez. Çeşitli konularda kelimeler yazın. Ben bir tane yazıyorum. Herkes beş tane kelimesini her kağıda bir kelime olacak şekilde yazıp böyle katlayıp kutuya atıyor. Herkes kutuya attıktan sonra kim anlatacaksa o kişi geliyor. Karıştırıyor. Kağıdı çekiyor. Önce hiç bakmadan alnına koyuyor. Karşıdaki oyuncu sizin alnınızda duran kelimeyi size anlatmaya çalışıyor. Birinci turda evdeki herkes birinci tur oynarken birinci turda hiç e, jest mimiklerini kullanmadan sadece konuşarak bu kelimeyi anlatmaya çalışıyor. Bütün evdeki tur herkes oynadıktan sonra, yani birinci tur bittikten sonra ikinci turu oynarken de bakayım, bıkmak kelimesi çıkmış bana. İkinci tur oynarken de tekrar kelimeler seçilip tekrar hiç siz görmeyeceksiniz tabii, alnınıza koyacaksınız. Alnınıza koyuyorsunuz. İkinci turda da hiç konuşmadan sadece karşı taraf jest ve mimiklerini kullanarak bu kelimeyi size anlatmaya çalışacak. Bana mutfak robotu <laughs> çıkmış bu sefer. Mutfak robotunu jest ve mimiklerinizi kullanarak nasıl anlatırdınız düşünebilirsiniz. Bu e, bir kutu ve kağıtlarla oynanan ilk oyunum. E, size önereceğim ilk oyun. İki farklı versiyonla oynanabiliyor. Diğer bir oyunda yine kelime, e, bu kelimelerle oynayabilirsiniz ya da kelimelerinize yeni eklemeler yapabilirsiniz evinizde fazla post-it varsa. Bu kutudaki kelimeleri karıştırıp karıştırıp karıştırıp, bunun için kağıt kaleme de ihtiyaç var ama. Kağıdımı çektim. Bu yeni bir oyun. Kağıdımdaki e, yazan kelimeyi sadece ben görüyorum. Hmm, anladım. Kağıdımı kapattım. Hiç konuşmadan jest ve mimiklerimi kullanarak bunu karşımda oturan oyunculara anlatmaya çalışıyorum. Burada yazan, bana çıkan kelimeyi. Ama oyuncular sessiz sinema gibi hemen işte şu bu demiyorlar. Önlerinde duran kağıt kalemlere sizin anlattığınız neyse onun resmini yapacaklar. İlk yapıp size getirip gösteren eğer doğruysa o kazanmış olacak ve gelecek o kutudan kağıt çekip o anlatmaya devam edecek. E, bu da sessiz sinema gibi sessiz çizim oyunu diyebilirsiniz. Bu da size farklı bir oyun önerisi olsun.
Ailenizle beraber umarım keyifle vakit geçirirsiniz. Böyle iki, iki tane, ilk oyunumuz iki versiyonluydu. Bu da farklı bir şekilde oyunlarımız var. Ben diğer bir kitap önerisinden devam etmek istiyorum. Yine resimle ilgili bir kitap. Monet, Arkadaşım Claude kitabı. Bu kitap ne bakayım? Binbir Çiçek. Heh, Binbir Çiçek kitaplardan çıkmış. Ee, çok cüzi bir fiyata almıştım ben bunu ama bu kitap sadece böyle Monet'i anlatmıyor. Aslında bu bir seri, kitap serisi. Şöyle göstereyim. Dört, e, bu seride dört farklı kitap var. İşte Van Gogh, Monet, Degas, e, Gauguin. Yanlış da okumak istemiyorum. Onları anlatıyor. Dört farklı seri. E, burada Monet'i anlatıyor. Görselleri çok güzel. Monet'in hayatını nasıl resim yaptığının anlatıldığı çok güzel bir kitap. Ee, bu da size önereceğim kitaplar arasında Monet, Arkadaşım Claude. Yetişkinler, ebeveynlerimiz, sevgili ebeveynlerimiz, sizi unutmadım. Size de bir kitap önerim var. Bu da Julie Cameron'ın bir kitabı. Ebeveynler için Sanatçının Yolu, Yaratıcı Çocuklar Yetiştirmek diyor. Arkasında çok güzel bir söz söylemiş. Çok kısa hemen size onu söylemek istiyorum. Kendini ifadeyi güçlendirmeyi, çocuklarınızın tutkularının sanata dönüşmesine yardım etmeyi, çocuğunuzun merak duygusunu uyarmayı ve bu süreçte kendi merak duygunuzu canlandırmayı, yaratıcılık ve yaratıcı süreç için yaşam boyu tutku geliştirmeyi nasıl başarabileceğinizi, çocuklarınızınkini beslerken kendi yaratıcılık hazinenizi de tazelemeyi gösterecek ee, çok güzel bir kitap. İçinde etkinlikler de var, çalışmalar var. Sizin yapabileceğiniz, çocuklarınıza yaptırabileceğiniz çalışmalar mevcut. Bu da ailelerimize önereceğimiz kitaplar arasında. Ee, bir diğer önereceğim şeyler konusunda filmlerimiz geliyor. Unutmamak için hepsini not aldım. Çünkü hepsi çok güzel filmler ama bu filmlerden bazıları e, çocuklar için uygun değil. E, yetişkin ya da işte büyük çocuklar, lise, üniversite çocukları belki izleyebilirler. İzlemeden önce ben burada ufak ufak bilgilerini vereceğim ama izlemeden önce internetten e, ufak bir araştırma yaparsanız, hani çocuğunuzla izlemek istiyorsanız eğer daha e, güzel olur diye düşünüyorum. İlk önereceğim film iki bin yapımı e, Jackson Pollock, e, Jackson Pollock'un hayatının anlatıldığı Pollock filmi. Ed Harris başrollerinde oynuyor. E, çok güzel bir film. Hatta e, Jackson Pollock'u takip ediyor musunuz, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz e, bilmiyorum ama fırçayı e, hiç tuvaline değdirmeden e, resim yapan sanatçı olarak tanınıyor. E, biz daha önceden Time Güzel Sanatlar'da Serpil Hocam'la beraber bunun hem yaratıcı drama ve resim olarak bir Pollock çalışması yapmıştık. Çok güzel, çok keyifli olmuştu. Umarım e, yeniden tekrar e, <laughs> o çalışmaları yapabiliriz. E, tekrar normal hayatımıza dönebiliriz.
Diğer önereceğim film e, Johannes Vermeer'in hayatının anlatıldığı, hatta çok ünlü bir tablosu olan İnci Küpeli Kız tablosunun yaptığı res, e, tablosunu yaptığı film. <laughs> Onu önereceğim size, İnci Küpeli Kız. Scarlett Johansson başrollerinde oynuyor. E, çok güzel bir film. Bütün önereceğim filmler kendi izlediğim filmler. E, izlemediğimi hani önermiyorum. Çünkü izlemedim, bilmiyorum. Hani onu önermek bana çok doğru gelmiyor. Bunlar sadece hani benim önereceğim birkaç film. Tabii ki daha e, farklı filmler de var. E, sadece hani bunlardan ibaret değil. Hepsine internetten ulaşabilirsiniz çok rahatlıkla. Van Gogh'un e, hayatının anlatıldığı, yaşantısını anlatıldığı filmler var. Onlardan da iki tane size önereceğim. Biri Van Gogh Sonsuzluğun Kapısında. Bu iki bin on sekiz yapımı bir film. Bir de Loving Vincent, o da iki bin on yedi yapımı bir film. İkisini de izleyebilirsiniz. Picasso ile Yaşamak filmi var. Bu da doksan altı yapımı. Başrollerinde Anthony Hopkins'in oynadığı bir film. Picasso ile ilgili. E, bu da size tavsiyelerim arasında. Şimdi çocuklara yönelik bir film var. Bu bir animasyon film. Ailenizle beraber izleyebilirsiniz. Mutluluğa Boya Beni filmin adı. iki bin on bir yapımı film. E, internette bulunuyor diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, sırada şey var. Burada daha önceden İstanbul'da sergisi vardı. Hatta şu an tabii e, bu yaşadığımız virüs sebebiyle bütün her yer kapalı ama e, devam edecek olursa eğer, çünkü bitiş tarihini bilmiyorum, o sergiye mutlaka gitmenizi istiyorum. Andy Warhol'un sergisi. E, İstanbul'da ben birkaç kere gittim Andy Warhol'un sergisine. Sanat anlayışı, e, nasıl çalışmalarını sürdürdüğü, neler yaptığı, e, bunların hepsinden anlatıldığı bir sergi var. Çok güzel bir sergi. İstanbul'da e, eğer bu süreç bittikten sonra devam ederse gitmeyenlerin gitmesini tavsiye ediyorum. Bununla ilgili de Andy Warhol'un hayatının anlatıldığı Factory Girl filmi var. Bu da iki bin altı yapımı. Bu da tavsiyelerim arasında. Son iki filmim kaldı. İkisi de yetişkinler için. Biri Little Ashes, Salvador Dali'nin hayatının anlatıldığı. Bir de Bay Turner, William Turner, ressam William Turner'ın hayatının anlatıldığı iki film. Bay Turner iki bin on dört yapımı. Umarım hepsini severek, ilgiyle izlersiniz. O zaman yavaş yavaş sona geliyoruz. <laughs> Etkinlik önerilerinde bulunduk. Oyun önerilerinde bulunduk. E, kitap ve film önerilerinde bulunduk. Ufak kitap çalışmaları yaptık. Bununla ilgili sorular yönelttik. İlk haftamızın konusu resimdi. Biraz resme yönelik çalışmalar sunmaya çalıştık sizlerle. Umarım siz de ailenizle beraber keyifli, güzel vakit geçirirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. En kısa sürede görüşmek üzere. Haftaya yeni videomuzla karşınızda olacağız. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.